Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıflarda uzunluk ölçü birimlerini anlatacağız sizlere. Bu konuyu ilkokuldan biliyorsunuzdur muhtemelen. Biz biraz daha detaya gireceğiz arkadaşlar. Bu konuda özellikle önceden öğrendiğimiz kısa yoldan 10'a 100'e bölme ve kısa yoldan 10'la 100'le 10'a 100'e ve 1000'e çarpma işlemlerini çok kullanacağız. Biliyorsunuz ki şöyle bir kısa tekrar yapalım. Bir sayıyı kısa yoldan 10'a bölerken ne yapıyordum? Sayının varsa bir sıfırını siliyordum. 100'e bölerken 2 sıfır, 1000'e bölerken 3 sıfırını siliyordum. Fakat hocam sayıda sıfır yoksa eğer ne yapıyorduk? Virgül artık sayının içine doğru, yani sol tarafa doğru her bir basamakta, her bir sıfırda virgül bir basamak içeri giriyordum. Peki çarpma işlemi yaparken ne yapıyorduk? 10 ile çarparken sayının yanına 1 sıfır ekliyordum. 100 ile çarparken 2 sıfır, 1000 ile çarparken 3 sıfır ekliyorduk. Yine eğer benim sayımda virgül varsa tabii ki önce virgülü kurtarmadan sayının yanına 0 ekleyemem. Virgülü kurtarırken eğer bir sayıyı 10 ile çarpmak istiyorsam virgül bir basamak sağa kaydırmak zorundaydık. 100 ile çarparken 2 basamak, 3 ile çarpar, 1000 ile çarparken 3 basamak sağa doğru kaydırıyoruz. Bu konuda bu söylediğim özellikleri kullanacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim uzunluk ölçü birimlerine. Şimdi uzunluk ölçü birimlerinde bizim temel uzunluk ölçü birimimiz nedir arkadaşlar? Metre. Yani biz genelde boyumuzu ölçerken, masanın bir kenarının uzunluğunu ölçerken gibi olaylarda biz metreyi kullanıyoruz. Şimdi en büyük değerleri ifade ederken demişiz. Bu ne demek? Mesela Bilecik ile Bozüyük arasındaki yol uzunluğunu biz belirtirken tabii ki metre ifadesini kullanmamız mantıklı olmaz. Neden? Çünkü çok büyük bir değerse biz böyle büyük olan ifadeleri kullanırken kilometre, hektometre veya dekametre kullanıyoruz arkadaşlar. Muhtemelen hektometre ve dekametreyi bilmiyorsunuz, görmediniz zaten. Ama burada aslında bu hektometre ve dekametre konusu anlatılmasa da olur ama ben yani 6. sınıfta olsun, diğer sınıflarda bunları bilmeniz gerektiğini düşünerek bunlardan da bahsedeceğim. En büyük değerleri ifade ederken kilometre yani km, hektometre ve dekametre uzunluk ölçü birimlerini kullanıyoruz. Mesela iki şehir arasındaki mesafeyi biz kilometre ile belirtebiliriz. Peki daha küçük olan değerleri.
desimetre, santimetre ve milimetre olarak kullandığımızı biliyorsunuz. Örneğin masanın kenar uzunluğunu desimetre olarak söyleyebilirim. Kitabın bir kenarının uzunluğunu santimetre olarak veya kullandığınız uçlu kalemlerin uç kalınlığını ifade ederken milimetre birimlerini kullanabiliriz. Şöyle düşün, kalemlerin uç kalınlığını ifade ederken kilometre kullanmamız ne kadar mantıklı? Tabii ki değil. O yüzden büyük değerleri ifade ederken ve küçük değerleri ifade ederken kullandığımız uzunluk ölçü birimleri belli zaten. Şimdi biz öncelikle uzunluk ölçü birimlerini bir merdiven basamağı gibi düşündüğümüzde arkadaşlar, hemen bakıyorum. En büyük uzunluk ölçü birimimiz kilometre. Ondan sonra gelen hektometre, dekametre ve metre. Arkadaşlar metreyi mor kalemle yazdım çünkü temel uzunluk ölçüsü birimi. Metreden aşağı katlara indiğimde desimetre, santimetre ve milimetre olarak görüyorum. O zaman en küçük uzunluk ölçü birimimiz milimetre, en büyük uzunluk ölçü birimimiz kilometre. Bu konudan sonra sizden merdiven basamağını çizip bunları düzgün bir şekilde yerleştirmenizi istiyorum. Beraber bir tekrar edelim. En yukarıdan kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Yani siz şu metrenin alt katlarını zaten biliyorsunuzdur. Önemli olan yani metrenin yukarısına doğru çıktığımızda dekametre, hektometre ve en büyük olan uzunluğumuz kilometre olarak bilin arkadaşlar. Şimdi burada birimlerde birbirine çevirme olaylarımız var. Biz merdiven basamağımızda her indiğimiz basamakta, örneğin kilometreden hektometreye inmek istiyorsam bir basamak indiğime göre sayımı ben 10 ile çarpmak zorundayım. Hektometreden dekametreye bir basamak iniyorsam yine 10 ile çarpıyorum veya desimetreden santimetreye iniyorsam sayımı 10 ile çarpıyorum. Bakın birimlerde birbirine çevirmede her aşağı indiğiniz her basamakta ben sayımı 10 ile çarparım. Yukarı çıkarken her basamakta 10'a bölerim. Hocam biz çarpmayı ve bölmeyi karıştırıyoruz diye düşünebilirseniz şöyle düşünün arkadaşlar. İndiğiniz her basamak kolay. Siz merdiven basamaklarını kolay bir şekilde iniyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Çarpma işlemi yapıyorsunuz. Yani zorlanmadan. Ama merdiven basamaklarını zorluk çekerek çıktığınıza göre ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Bu şekilde de kafanıza yatırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim sorulara. Şimdi ben çevirmeleri yapmadan önce yan tarafa küçük bir basamak çizdim. Demiş ki bana 1 kilometre kaç hektometre? HM hektometre demek. Şimdi kilometreden hektometreye inmemi istiyorsa kaç basamak indim? Bir basamak aşağıya indim. O zaman bir basamak aşağı indiğime göre sayımı 10 ile çarpmak zorundayım. Yani 1 ile 10'un çarpımı 10'dur.
Hektometreden dekametreye. Hektometreden dekametreye yine bir basamak aşağı iniyorsam, bakın sadece bir basamak aşağı indiğimde 10 ile çarparım. 2 basamak aşağı inersem 100 ile, 3 basamak aşağı inersem 1000 ile. Yani her indiğiniz basamak sayısı kadar 10 ile çarpıyorum. Şimdi dekametreden metreye dikkat et, yine bir basamak indim. Yine sayımı 10 ile çarptım. Metreden desimetreye yine bir basamak indim, 10 ile çarptım. Desimetreden santimetreye bir basamak iniyorum. Santimetreden milimetreye bir basamak iniyorsam, yani her birinde bir basamak aşağıya indiğime göre sayımı 10 ile çarpıyorum. Şimdi örneklerle devam edelim. 3 kilometre kaç dekametre demiş. Dekametre. Şimdi kilometreden dekametreye dikkat et. Kilometreden önce bir hektometreye indim. Bir basamak inmiş oldum. Tekrar bir basamak indiğimde toplamda iki basamak aşağı iniyorsam o zaman sayımı 2 kere 10 ile çarpmam lazım. Yani kısacası 100 ile çarpabiliriz. O zaman 3'ü 100 ile çarparsam 300 dekametre olarak söyleyebilirim. 2 basamak aşağı indiğime göre kısacası sayının yanına 2 tane sıfır yazabiliyorum. Şimdi 15 metreden desimetreye, metreden desimetreye bir basamak aşağı iniyorsam sayının yanına bir sıfır yazmam yeterli. Yani 10 ile çarpıyorum. 9 hektometreden desimetreye. Şimdi burada çok basamak gibi bakalım. Hektometreden önce dekametreye indim bir basamak. Dekametreden metreye indim 2 basamak. Metreden desimetreye indim 3 basamak. Yani benden 3 basamak aşağı inmemi istiyorsa ne yapıyorum? 1000 ile çarpıyorum veya kısacası sayının yanına 3 tane 0 eklediğimizde 9 hektometrenin 9000 desimetre olduğunu bulabiliriz. Burada anlaştık mı arkadaşlar? Bir daha tekrar ediyorum. Merdiven basamağında indiğiniz her bir basamak için sayımızı 10 ile çarpıyoruz. Veya şöyle de düşünebilirsin. İndiğin her basamak için sayının yanına o kadar sıfır koyman da zaten aynı sonucu buldurur bize. Şimdi peki yukarı çıkarken ne yapıyorduk hocam? Yukarı çıkarken zorlandığımız için demek ki bölme işlemi, yani her bir basamakta sayımı 10'a bölmem lazım. Örneğin 10 milimetreden santimetreye, bakın milimetreden santimetreye bir basamak yukarı çıkıyorsam sayımı 10'a böldüğümde nedir arkadaşlar o zaman? 1 santimetre. Santimetreden desimetreye bir basamak yukarı çıktım, sayımı 10'a böldüm. Desimetreden metreye bir basamak yukarı çıktım, sayımı 10'a böldüm. Ve bu örneklere baktığınızda da hepsinde bir basamak yukarıya çıkıyorsam ifademizi yani sayımızı 10'a bölüyoruz. Şimdi gelelim şuradaki sorulara.
Hemen yakınlaştıralım. 1000 santimetre kaç metre? Şimdi santimetreden metreye. Bakın neden biraz önce dedim? Bu merdiven basamaklarını iyi öğrenin. Çünkü bunlar önemli arkadaşlar. Soru çözerken hemen sorunun yan tarafına merdiveni çiz ve bütün birimleri yaz. Daha kolay soruları çözersin. Şimdi santimetreden metreye hemen bakalım. Yukarı çıkacağımız belli ama kaç basamak? Biz santimetredeyiz. Metreye gitmek için bir basamak çıktım desimetre. Bir basamak daha çıktım metre. Toplam iki basamak çıkıyorsam demek ki ben bu 1000 sayısını iki kere 10'a bölmem lazım. Yani 100'e bölmek anlamına geliyor. Ben 1000 sayısını 100'e bölersem neye eşit olur o da? 10 metreye eşit olur. Peki 3500 dekametreden hektometreye. Şimdi dekametreden hektometreye düşünün. Bir basamak yukarı çıktığıma göre bu sayımı sadece 10'a bölmem yeterli. O da nedir arkadaşlar? 350 hektometre. Peki 50.000 milimetreyi metreye, şimdi milimetreden yukarıya doğru çıkalım. Ne var? 1 santimetre, 2 desimetre, 3 metre. Kaç basamak çıktım? 3 basamak. O zaman kaça bölmem lazım? 1000'e bölmem lazım. 50.000'i 1000'e böldüğümde de nedir arkadaşlar? 50 metre cevabını buluyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Her indiğimiz basamakta, bakın indiğimiz basamakta sayıları 10 ile çarparken her yukarı çıktığımız basamakta sayıları 10'a bölüyoruz. Yani mesela inerken diyelim ki bir basamak indiysen 1 0 koyman yeterli. 2 basamak iniyorsan 2 0, 5 basamak iniyorsan sayının yanına 5 tane sıfırı koyman gerekiyor. Unutmayın bunu. Şimdi problemlerle devam edelim. Şimdi elimizde 15 tane problem var. Onları tek tek çözeceğiz. Birinci soruda diyor ki 1 metre 50 santim 250 milimetre uzunluğundaki ipler uç uca bağlanacaktır. Buna göre toplam uzunluk kaç santimdir? Arkadaşlar uzunluk ölçü birimlerinde özellikle problemlerde sizden hangi birim istiyor? Önce ona dikkat edeceğim. Şimdi benden buradan santimetre olarak istiyorsam bana verilen bütün birimleri santimetreye çevirmek zorundayım. Neden? Biz elma ile armutu toplayamayız. Ne olması gerekiyor? Ya ikisinin de elma veya ikisinin de armut olması gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Birimleri toplama yapabilmem için aynı birime çevirmem lazım. Şimdi 1 metre kaç santim? 1 metre, metreden santimetreye 2 basamak aşağı iniyorsam 1 metrenin 100 santim olduğunu söyleyebilirim. Zaten 50 santim cinsinden verilmiş. Onda bir sıkıntım yok. 250 milimetre. Milimetreden santimetreye bir basamak yukarıya çıkıyorsam demek ki 10'a bölmem lazım. Bu da nedir? 25 santim. O zaman hepsi santim cinsinde olduğuna göre toplayalım. 100 artı 50 artı 25, yani toplamdaki uzunluk 175 santimetre.
Gelelim 2'ye. 2 metre uzunluğundaki bir çıta 4 eş parçaya bölünecektir. Her bir parça kaç santim olur diyor. Benden istediği birim nedir? Santim. O zaman ben bana verilen bütün birimleri santimetreye çevirmek zorundayım. Şimdi 2 metre acaba kaç santim? Şimdi 1 metre 100 santim. Bunu biliyorsunuz. O zaman 2 metre 200 santim. Bunu 4 eş parçaya bölecekse böldüğümüz zaman her bir parçamız 50 santimetrelik bir parça oluyor arkadaşlar. Gelelim 3'e. Ali'nin boyu 1 tam %45 metre, Enes'in boyu 1 tam %38 metre. Bana boy uzunlukları farkının kaç santimetre olduğunu soruyor. O zaman ben hepsini santimetreye çevirmek zorundayım. Siz biliyorsunuz ki 1 tam %45 metre aslında 1 metre artı 45 santim. Enes'in boyu da 1 metre 38 santim. Şimdi şu 1 metreleri hemen santimetreye çevirdiğimizde 1 metrenin artık 100 santim olduğunu biliyorum. O zaman Ali'nin boyu 100 artı 45'ten 145 santim. Enes'in boyu 100 artı 38'den 138 santim. Peki boy uzunlukları farkı dediğimiz zaman nedir arkadaşlar? 7 santimlik bir fark çıkıyor karşıma. Gelelim dördüncü soruya. Şimdi 4 santim nokta nokta demiş milimetre. Yani bunu ben milimetre cinsine çevirdiğimdeki değer kare, 20 milimetreyi santimetreye çevirdiğimdeki değer üçgene eşitse bunların toplamını soruyor. Tamam. 4 santim kaç milimetre? Şimdi santimetreden milimetreye bir basamak aşağı indiğime göre sayıyı 10 ile çarpmam yeterli. Yani nedir? 40 milimetre. Peki 20 milimetreden santimetreye, bunda da tam tersi bir basamak yukarı çıktığıma göre sayımı 10'a bölmek zorundayım. Yani neye eşit? 2 santimetreye. Kare 40'a, üçgen de 2'ye eşit olduğuna göre ikisinin toplamı bize 42 değerini veriyor. Gelelim 5. soruya. 4325 metre koşan biri kaç kilometre koşmuştur? Yani ben neye çevirmem lazım? Kilometreye. Şimdi metreden kilometreye beraber yukarıya doğru çıkalım. 1 nedir arkadaşlar? Dekametre. 2 hektometre, 3 kilometre. Kaç basamak yukarıya çıktım? 3 basamak yukarı çıktığıma göre kaça bölmem lazım? 1000'e bölmem lazım. Hocam burada sıfır yok ki, sıfırı silemiyoruz. Evet, sıfır yok. Bu sefer işin içine virgül giriyor. Şuradaki kapıda bekleyen virgül kaç basamak içeriye girmek zorunda? 3 basamak. O zaman 1, 2, 3. Yani 4 tam binde 325 kilometre cevabını rahat bir şekilde buluyoruz.
Gelelim 6. soruya. Bir adımı 45 santim olan Erdem 900 metrelik yolu kaç adımda gider? Şimdi bak bu soruda şuna dikkat et. Adımı santimetre cinsinden, yol metre cinsinden olmaz. İkisi de aynı birim olması lazım. O zaman ben 900 metreyi önce santimetreye çevirmem gerekiyor. Metreden santimetreyi iki basamak aşağı iniyorsam iki tane sıfırı eklemem yeterli. Yani 900'ün yanına iki tane sıfır eklediğimde 90.000 santimetrelik sonucu buldum. Bir adım 45 santimse 90.000 santimlik yolu kaç adımda gider diyor. Ne yapacağım? Bölme işlemi yapacağım. Kısacası 90'ın içinde 45 zaten iki defa. Geriye kalan 3 sıfırı sayının yanına eklemem yeterli oluyor. Gelelim 7. soruya. Ahmet ortalama hafta içi her gün 1200 metre yolu dolaşmaktadır. 30 günde kaç kilometre yol alır? Şimdi arkadaşlar bir günde 1200 metre yol alıyorsa 30 günde aldığı toplam kaç metre yol var onu bulacağım. Şimdi ne yapıyorum? 1230'u çarptım. Demek ki 30 günde toplam 36.000 metre yol alır. Ama benden metre istemiyor, kilometre istiyorsam metreyi kilometreye çevirmek için 3 basamak yukarı çıkıyorsam sayımı 1000'e bölmem lazım. Dikkat et, zaten 3 tane sıfır var. 3 sıfırı da sildiğime göre cevabım 36 kilometre oluyor. Gelelim 8. soruya. <clears throat> Şimdi 3 metre artı 5 desimetre artı 4 santim kaç santim? Bakın benden santim istiyorsa birimlerin hepsini santimetreye çevirmek zorundayım. Şimdi 1 metre 100 santim. Peki 3 metre 300 santim. Bu cepte. Peki 5 desimetre. Şimdi desimetreden santimetreye bir basamak aşağı indiğime göre sayımı 10'la çarpıyorum. Yani 50 santim. Zaten 4 santim olarak verildiyse hepsini topladığımızda 354 santimlik sonucumuzu buluyoruz. Şimdi geldik 9. soruya. 5 metre uzunluğundaki kumaşın 450 santimetresi koltuklara kılıf için kullanılıyor. Geriye kaç santim kumaş kalır? Şimdi bakın santim istiyor ama buradaki kumaşın tamamını metre cinsinden vermiş. Ne yapacağım ilk önce? 5 metreyi santimetreye çevireceğim. Siz biliyorsunuz ki 1 metre kaç santim? Evet, 100 santim. O zaman 5 metre 500 santim oluyor. 500'ün 450'sini kullandığına göre geriye ne kadar kumaş kalır? 50 santimetrelik bir kumaş kalır. Gelelim 10. soruya. Şimdi bana metre ve milimetre vermiş, santim istiyor. O zaman her ikisini önce santimetreye çevirmem lazım. Şimdi 2 tam %4 metre. Şimdi metreden santimetreye 2 basamak aşağı iniyorsam 100 ile çarpmam lazım. Ama dikkat edin. Eğer işin içinde virgül varsa önce virgülü kurtarmam lazım. 100 ile çarpmak demek virgülün 2 basamak sağa kayması demek. Dikkat et okun yönüne. 1, 2. Virgülü kapının dışına attığım an zaten işlemim de bitti. O zaman bu neye eşit? 204 santimetreye eşit. Peki 1700 milimetreden santimetreye bir basamak yukarı çıktığıma göre 10'a bölmem lazım. Bu da ne olur? 170 santimetre. İkisini toplarsak arkadaşlar 374 santimetrelik cevabımızı buluruz. Geldik 11. soruya. 12.000 metre kaç kilometre? 0 tam %5 metre kaç milimetre? Ben buradan değerlerini bulup benden toplamamı istiyor. Şimdi metreden kilometreye 3 basamak yukarıya çıkıyorsam sayımı 1000'e bölmem lazım. O zaman 12.000'i siz 1000'e böldüğünüzde 12 kilometre bulursunuz. Demek ki buradaki A'nın değeri kaça eşit? 12'ye. Metreden milimetreye 3 basamak bu sefer aşağı iniyorsam 1000 ile çarpmam lazım. Buna dikkat et. 1000 ile çarpmak demek virgül varsam sayı 3 basamak sağa kayacak. Virgül 3 basamak sağa kayacak. Bak şimdi 1 kaydırdım, 2 kaydırdım, virgül gitti. Daha benim bir basamağım daha eksikse ne yapıyorum bir basamakta? Sayının yanına 1 0 yazıyorum. Yani 50 milimetre. B'nin değeri de 50 olduğuna göre ikisinin toplamı 62 cevabını buluyoruz. Son sayfamız, son 4 sorumuz. 15 tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi 12. soruda devrim 4 tam %74 kilometrelik yolun 2085 metresine gitmiştir. Ne kadar, kaç kilometre yolu kalmıştır? Şimdi benden kilometre istiyorsam 2085 metreyi önce kilometreye çevirmem lazım. Bakın hep aynı şeyi yapıyorum. Metreden kilometreye 3 basamak yukarı çıkıyorsam sayımı 1000'e bölmem lazım. Ama sayının yanında sıfır yoksa işin içine ne giriyor? Virgül. Kapıda bizi asker virgülümüz bekliyor. O zaman ne yapıyorum? Virgül 3 basamak içeriye yani sola doğru ilerletiyorum. 1, 2, 3. O zaman ne oldu? 2 tam binde 85 kilometre oldu. O zaman ne yaptım? 4 tam %74'ten 2 tam binde 85'i ondalık ifadelerini çıkartıyorum. Şimdi eski konuya dönelim. Ondalıklarda çıkarma veya toplama yapılırken eksik olan basamaklara sıfır atmanız gerektiğini unutmayın.
Buraya sıfırımı koydum ve çıkarma işlemimi yaptım. Cevabım 2 tam binde 655 kilometre çıktı arkadaşlar. Gelelim 13'e. 585 metre kumaşın önce ne kadarı satılıyormuş? 200 metresi satılmış. Tamam. Şimdi satılıyorsa geriye kalan kumaş ise 11'e bölünüyor ve her birinin uzunluğunu desimetre olarak. Şimdi o zaman gelin beraber 585 metrenin 200'ü satılıyorsa geriye ne kadarı kalır? 385 metresi kalır. Ve bunu da 11 eş parçaya böldüğüne göre her bir parçam 35 metre mi olur arkadaşlar? Evet. Ama bana parçalarının metre cinsinden değil desimetre olarak soruyorsa, metreden desimetreye bir basamak aşağı iniyorsam sayımızı 10 ile çarpmamız yeterli. Yani nedir o da? 350 desimetre. Gelelim 14. soruya. Bir bisikletli yarım saatte 30.000 metre yol almakta. Bir saatte kaç kilometre yol alır? Şimdi yarım saatte 30.000 metre yol alıyorsa o zaman bir saatte tabii ki 60.000 metre yol alacak. Ama bana kilometre istediğine göre metreden kilometreye 3 basamak yukarı çıkıyorsam sayımı 1000'e bölüyorum. Yani 3 tane sıfırı sildiğinizde 60 kilometre olarak buluyoruz. Gelelim son soruya. Bir kenar uzunluğu 50 santim olan karenin çevresi kaç metre? Dikkat et, metre. Şimdi bir kenarım 50 santimse karenin 4 tane kenarı var. 4'ü de eşit uzunlukta. O zaman 50 santim, 50 santim, 50 santim, 50 santim. Hepsini toplarsam karenin çevresi 200 santim oldu mu? Evet. Ama bana ne istiyor? Metre cinsinden. O zaman santimetreden metreye 2 basamak yukarı çıktığıma göre sayımı kaça bölmem lazım? Artık öğrendik. 2 basamak çıkıyorsam 100'e bölmem lazım. 200'ü siz 100'e böldüğünüzde 2 metre cevabını bulmuş oluruz. Arkadaşlar konu bu şekilde. 2 sayfalık bir konu anlatımı var. Artı 15 tane soru çözdüm. Bugün bu videoyu mutlaka dinleyip konu tekrarlarınızı, konu çalışmalarınızı yapın. Size 3 gün müsaade ediyorum. 3 gün içinde uzunluk ölçüsünden ders kitabı artı ek kaynaklarımızdan lütfen bu konuyu bitirin. 3 gün sonra veya 4 gün sonra zaman ölçü birimlerine başlayacağım. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Umarım bir an önce sınıfımızda yüz yüze eğitimle buluşuruz arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz.